Meru, haru meru, Halu tellu, belli hilli, dalli dilli, valli vulli.
Merum hello çello.
Sağdan ne hayır gördüm ne de hayır. Yahu beni asın asın. Taksim'de asın.
Aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın canım?
Vallahi ben iyi değilim gülüm yani. Allah vekil, Diyarbakır durum iyi değil.
Allah fakir Diyarbakır.
Ha, he, sen dedin ki umut var mı dedin.
He.
Umut ben Orta Doğu'da da göremiyorum, Türkiye'de de göremiyorum. Göremiyorum. Niye göremiyorum?
Niye göremiyorsun dayı?
Eğitim yok, kültür yok. Ha babam sınıfı bile başarılı. Ha babam sınıfı.
Ha babam sınıfı bu siyasetçilerden başarılı mı?
Anam tabi başarılı. Tabi. Şimdi canım kim ne derse desin ayaklar altıyım. Hakikat yok, marifet yok, eğitim yok, kültür yok, adalet yok, hukuk yok.
Adalet.
Paldır küldür, haldır hıldır, halbur altı Karadoğu. Yani
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
ya dovet maço miço haçey hoçey.
Evet.
Yani dırıvırıdan dırıvırı, diriviri'den diriviri.
Bu siyasetçiler böyle diyor.
Ya ciğerim, Orta Doğu var, Celu bellu. Yani Batı'nın Avrupa değneği.
O ne demek? Bir sorun var dayı.
Türkiye var, Avrupa Batı değneği. Maço miço, miço maço, eğitim yok, kültür yok. Haldır hıldır, zaldır zıldır, kaldır kıldır. Bir de bu. Bu. Cep, döşek altı.
Cebe atıyorsunuz. Evet.
Yani siyasetçilerin parası, yatırımı Türkiye'de değil. Nerede biliyor musun? Avrupa'da.
Evet.
Yani Katar'da, Dubai'de, İtalya'da, Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de siyasetçilerin yatırımı. Yani ölüm düşünmüyorlar. Ölüm düşünmüyorlar.
Ölümü düşünen bu hır haramı yemez diyor.
Biz ileri gidek, biz yaşayak, halif olak, sultan olak, hümmetçi, mühredatçı, İslamcı olak, her şey bizim elimizde olsun diye bir haru meru, haru meru, halu tellu, belli hilli, dalli dilli, valli vulli.
Merum hello çello.
Bu var bu. Bu var diyelim.
Dur bir sor.
Bu var.
Benim güldürme.
Ümit ışığı yok.
Bir sorun var, güldürme dur.
Allah gülmeden ayırmasın.
Gülmem geç. Tamam dayıcım. Sana bir soru. Sosyal medya var biliyorsun, Instagram, TikTok filan. Bunlar vatandaşın ahlakını bozuyor mu?
İyisi bozmaz. Allah'tan korkan, peygamberi seven, Hazreti Ali'yi seven, Ehl-i Beyt'i seven İş olur, yükselir. Ama tırvırıdan hayır gelmez. Çünkü garı garı. Eğitimi yok, kültürü yok. Abidik gubidik sokarı.
Bir dakika. Senin zamanında eğitim nasıldı?
Benim zamanımda eğitim de güzel idi. Türkiye'de güzel idi. Ahlak, demokrasi, hak hukuk, birlik dirlik ve bayramlarda kurban kesiyorduk. Canlarım beni davet ediyordu, ben de canlarımı.
Senin zamanında komşuluk nasıldı?
Komşuluk güzel idi. Ama şimdi sıfır, sıfır, elde sıfır. Dibe vurdu, dibe. Dibe.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki adam değişti. Sayın Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi.
Değişti.
Ana muhalefetten bir ümit var mı?
Ne bileyim, inşallah Cumhuriyet Halk Partisi'nden, İşçi Partisi'nden bir güneş istiyorum. Akıl istiyorum. Yükseliş istiyorum. Diğerlerinden değil.
Kılıçdaroğlu, Ahmet Davutoğlu efendim Babacan'la bir ittifak yaptı.
Yok ciğerim. Sede Kılıçdaroğlu mermi sıktı vücutuna. Mermi. Ya sen kimden itikaf ediyorsun? Ya Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu kendini alaşçı getirdi. Yani saftır, dürüsttür ama harcadılar. Altın masa kazık çaktı.
Kazık çaktı.
Kazık çaktı, kötü bir kazık.
Nasıl
Yani üşüdüm bu kazıktan. O kazıktan üşüdüm. Ya iyilik yaptı, zarar gördü. Zarar.
Sağ partiye iyilik yapılmaz mı dayı?
Yok baba, sağda iyi değil, yani solda iyi değil. Ben yine güvendim Atatürk'ün partisi, İşçi Partisi, Sosyalist, Sosyal Demokrat. Sağdan ben 71 yaşındayım. Sağdan ne hayır gördüm ne de hayır.
Teşekkür ederim.
Sağı okyanus denizine Muz Cumhuriyeti'ni etsin ya Rabbim. Sağı tümü Muz Cumhuriyeti'ni etsin. Muz Cumhuriyeti'ne. Bıktım ya.
Sağ partilerin tamamı.
Bir de şunu diyeyim. Ya benim kendi memleketimde biz yaşamıyor, oyuncak yaşıyor. Ya beni asın asın. Taksim'de asın. Atatürk'ün yanına değerli devlet adamı varsa heykelimi koysunlar, heykelimi. Ben yaşam istemiyorum diyerim. Çoluk çocuk perişan. Geçim yok.
Gençlerin durumu umut verici mi?
Gençler şey içiyor. Eroin. Gençlerin durumu da iyi değil. Paldır kuldur geliyorlar kara toprağa.
Sen çok
Eğitim yok, kültür yok.
Nefes nefese kaldım, teşekkür ediyorum.
Yok yok, ben yorulmam da.
Dinlen.
Allah Türkiye'yi dize getire.
Amin dayıcığım.
Allah Orta Doğu'yu dize getire.
Peygamber Efendim dize getire. Hazreti Ali dize getire. Ya ben dağda domuz olaydım. Suda balık olaydım. Yaylalarda ot olaydım. Ben Türkiye'de olmayaydım. Ortada da adını işitmeydim de Hollanda'da olaydım. Almanya'da olaydım. Güney Amerika'da olaydım.
Ya bir dakika.
Güney Kore'de olaydım. Güney Kore'de.
Almanya bizi kıskanıyor diyenler var. Ya seni de kıskanıyorlar.
Ya şöyle. Kuru kuru kadan alam, tıkır tıkır yolun dönem. Yani hey, hey. Kargalar gülüyor Orta Doğu'ya, Türkiye'ye kargalar. Batı değil ya. Avrupa değil ya. Aranıyor Atatürk ve silah arkadaşları. Aranıyor, aranıyor. Aranıyor Atatürk ve silah arkadaşları. Nur içinde yatsınlar, ışıklar içinde yatsınlar.
Amin. Amin.
Kimin ama geçtiyse mekanları cennet, urumuşlar dolar.
Sen arkandayım diyor. Bak gençlere böyle diyor bak.
Ha, öyle mi?
He öyle diyor bak.
Evet, bugün sevgili kameramanımla beraber İstanbul, tabii ki şaka, bugün Bursa'dayız.
Evet. Evet Bursa. He, Bursa'da bırak İstanbul'u karıştırma evet.
Bursa'dayız. Ben Bursa hakkında şöyle kısa bir araştırma yaptım biliyorsunuz.
Evet.
Her gittiğim yerin isminin nereden geldiğini araştırıyorum ben.
Bursa.
Burası ünlü Kartaca Kralı Hannibal tarafından ismi verilmiş bir yer.
Evet. Biz de diyoruz yani Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti diyoruz yani Osman Gazi'nin buradan evet.
Sen bir dakika, bir dakika ama lütfen. Burada hemen yanımda da Bursa'da, bir dakika ama benim Bursa'da her halinden bilge bir kişi olduğu belli bir beyefendi var.
Evet. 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 CNN arkadaşımızdan güzel bir röportaj dinliyorsunuz.
Her halinden ben senin bilge birisi olduğunu anladım.
Evet. Evet. Ha ben şimdi olur mu canım bak.
Bana biraz bildiklerini aktar. Bursa'daki seçim sonuçlarından memnun musun?
Hayır olur mu sen şunu şöyle diyorsun bana. He diyorsun bu AK Parti'ye oy veriyor.
Hayır hayır hayır.
İşte ilkokul mezunu cahil işte makarnacı.
Estağfurullah, hayır hayır hayır.
Ha böyle bir şey.
Memnun musun seçim sonuçlarından?
Valla şöyle kardeşim şey fazla bir şey değil, yerelde bir şey fazla değil ama eğer iktidar değişirse o zaman Türkiye'de farklı bir şeyler olabilir.
Yanımda bak sade vatandaş var.
Yandık değil. Evet, sade vatandaşı meşhur bak tanıyoruz yani.
Çok sade. Meşhur.
He ben gördüm tipinden aha dedim bak ben bunu Halk TV'de gördüm.
Bu dakikadan sonra seni de kim görürse zaten tanıyacak.
Ha. Ya bırak Allah aşkına şurada 4 tane takipçim var anasını satayım sanki şey yayın yapıyor.
Adın nedir?
CNN'de şeyde BBC'de yayın yapıyor anasını satayım. Git Allah aşkına ya. Git Bursa'ya bir gün geldim Bursa'ya.
Bu kadar
Her gün bak orada şapkalı her gün röportaj yapıyor bak.
Beni dinliyor musun?
He dinliyorum ben seni.
Bu kadar sempatik olup iffetini nasıl koruyabiliyorsun? Çok sempatik bir abimizsin.
Ya
Yani zor olsa gerek.
nasıl yani iffetini der.
Yani çok sempatiksin. Çok fazla hanımefendi ilgileniyor olabilir.
Evet eyvallah. Yok ya.
Ova bana öyle geldi yani birden.
Allah Allah. Ya bırak dalga geçme benimle ya. Şurada git Allah.
Merhaba.
Bıyıklar yakıyor.
Evet.
Seçim sonuçlarından memnun musunuz diye geldik.
Değilim.
Neden?
İşte.
Tuttuğum parti kazanamadı mı?
Ya parti veya şey kazansın veya kazanmasın.
Siz kime oy verdiniz?
O bende kalsın.
Ama memnun değilsiniz.
Nasıl?
Yani seçim sonucundan memnun musunuz?
Değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Değilim yani. Onlar bu yöre yönetemeyeceklerinden dolayı memnun değilim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bu seçim sonuçlarında en kötü şey herhalde tuttuğu parti kazanamayan bir cerrah olmasıydı. Allah'tan cerrah değilsiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hiçbir alakası yok.
Merhabalar. Efendim seçim sonuçlarından memnun musunuz?
Merhaba abi. Ben memnunum abi. Ben 40 yıldır MHP'liyim.
40 yıl.
Ama CHP'ye verdim. Niye verdim?
Niye verdin?
CHP'yi sevdiğimden değil. Tepki oyu verdim.
Bursa'da.
Bursa'da tepki oyu verdim. Ben 40, 47 yaşındayım. CHP'ye hiç oy vermedim ama bunda verdim. Tepki oyu verdim.
Neye tepki gösterdin?
Niye tepki kardeşim? Ortalık yanıyor bak. Kiralar boyun almış gitmiş. Marketleri durduramıyor. Çıkıyor televizyona konuşuyor. Konuşmakla olmuyor. Nasıl Rusya'da? Rusya savaşta. Şeye bak, enflasyona bak. %16-17. Bizde kaç? Devletin açıkladığı %60, %65. Ne %65'i? %120.
2016 pardon 2019 yılında oyunuzu kime vermiştiniz yerel seçimlerde?
MHP?
MHP'ye vermiştiniz. Milliyetçi Hareket Partisi.
Tabii.
Efendim Uygur Türklerine yapılan zulümle ilgili tutmuş olduğunuz partinin bir tepkisi olmuş muydu?
Her zaman oluyor.
Sizin partinizin olmuş mu?
Aynen her zaman oluyor.
Bu zulümdür demiş miydi? Ben bildiğim demedi.
Diyor. Sayın Bahçeli diyor, her zaman diyor onu. Dile de getiriyor.
Sonuç veriyor muydu?
He? He, sonuç alamıyoruz, başka bir konu.
Sonuç alamıyordu. Ona rağmen verdiniz.
Sonuç alamıyoruz. Aynen.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eyvallah. Eyvallah.